Yaşayan Kütüphane, insan hakları temelinde ayrımcılık ve önyargılar üzerine bir projedir. Projenin en temel amacı kültür, dini inanış, bedensel engel, cinsel yönelim, etnik köken gibi farklılıkları dolayısıyla toplumdaki e, önyargılı bakışların ayrımcılıklarına uğrayan insanlara e, daha açık fikirli ve hoşgörülü davranabilmeyi sağlamaktır. E, günlük yaşamda farklılıklarından dolayı bir araya gelemeyen insanlara e, bir sohbet etme fırsatı tanıyan bu proje, farklılıklarla bir arada yaşama kültürünü geliştirmeyi amaçlar.
Yaşayan kütüphanenin işleyişi aslında bildiğimiz kütüphanelerle hemen hemen aynıdır. Nasıl ki siz bir kütüphaneye gittiğinizde istediğiniz kitap rafta mı diye kontrol ediyor. Eğer rafta ise belli bir süreliğine ödünç alıp o kitabı okuyorsanız, Yaşayan Kütüphane'de de kitapları yarım saatliğine ödünç alıp onları okuyabiliyorsunuz. Ama bu kitap okuma işlemi bildiğimiz kitap okuma işlemi değil. Çünkü Yaşayan Kütüphane'de kitaplar birer insan. Ve kitap okuma eylemi ise toplum tarafından ayrımcılık ve önyargıya maruz kalmış insanlarla sohbet etme eylemine karşılık geliyor. Yani Yaşayan Kütüphane, okurlarına hayatı boyunca belki tanışma imkanının hiç olmadığı, ayrımcılık ve önyargıya maruz kalmış insanlarla konuşup onların dertlerini dinleme imkanı sunuyor.
Toplumumuzda dil, din, ırk, cinsel tercih veya siyasi görüş gibi birçok sebepten ötürü önyargıya maruz kalan, dolayısıyla da ayrımcılığa uğrayan insanlar var. Biz Gönüllülük Kulübü olarak insanların önyargıya uğramadığı, ayrımcılığa maruz kalmadığı bir toplum hayal ediyoruz. Bunun için Yaşayan Kütüphane yapıyoruz. Yaşayan Kütüphane'de ilk amacımız, önyargıya maruz kalan insanlarla katılımcılarımızı buluşturarak katılımcıların kendi önyargılarını fark etmelerini sağlamak. İkinci amacımızsa toplumsal barış için önyargıları minimuma indirmeye çalışmaktır.
Ee, Yaşayan Kütüphane kitap başlıklarını belirlemek için e, üniversitemiz içinde öğrencilere ön yargıları ile ilgili anketler yapıyoruz. E, Bu anket sonuçlarını değerlendirdikten sonra e, dil, din, etnik köken, e, sosyal statü, cinsel kimlik gibi konularla ilgili e, kitap başlıkları belirliyoruz. Daha sonra bu başlıklarla ilgili dernek ve topluluklarla görüşmelerde bulunarak kitap arayışına başlıyoruz.
And in the garden where we planted the seed, there is a tree.
Farkında olmadan her gün aynı basamakla inip çıktığımız şu küçük dünyamızda çevrenizdeki insanları daha iyi anlamak, daha yakından tanımak, onların sıkıntılarını paylaşabilmek için İTÜ Yaşayan Kütüphane'ye hepinizi bekliyoruz. İTÜ Yaşayan Kütüphane, İTÜ Bahar Şenlikleri alanında on on bir Mayıs tarihlerinde kapılarını size açacaktır.